Çok meşhur bir tartışma olan Raf'ul Yedeyn meselesinde, yani elleri kaldırma meselesinde, rüküye giderken ve rükûdan kalkarken elleri omuzlar hizasına varıncaya kadar kaldırma meselesinde İmam Tahavi önce muhaliflerinin görüşlerini alıyor. Oradaki hadislere kendince senet olarak ve metin olarak tenkitlerini getiriyor. Mesela o hadisi rivayet edenlerden İbn Ömer'in bu hadiste daha sonra amel etmediğini söylüyor. Ki bu da onun indinde neskin, yani hükmün kaldırıldığının sabit olduğuna bir karine olarak bunu destekliyor. Ve sonra kendi dayandığı delilleri naklediyor, hadisleri naklediyor ve sonra diyor ki gelelim kıyasa. Dedik ki İmam Tahavi çok zeki ve çok dakik kıyaslar yapıyor. Buna bir örnek olması için söylüyorum. Mesela nasıl bir kıyas yapıyor burada? Ben buradan sadece bir tane örnek vereceğim. Gerisini inşallah sizler okuduğunuzda göreceksiniz. İmam Tahavi burada şöyle bir kıyas yapıyor. Diyor ki bizler ve muhaliflerimiz tekbirde, yani iftitah tekbirinde, ihram tekbirinde, yani namaza başlama tekbirinde ellerin kaldırılacağı konusunda ittifak halindeyiz. Birbirimizle mutabık bir şekilde ellerimizi kaldırıyoruz. Ki neden bu ilk tekbire ihram tekbiri denir? Yani çünkü namazdan önce helal olan bazı şeyler daha sonra haram olduğu için, mesela yemek yemek helaldi. Namaza başladığımızda yemek yemek bize artık haram oldu. Bu yüzden buna ihram tekbiri veya başlangıç tekbiri manasında iftitah tekbiri denir. Peki iftitah tekbirinde elleri kaldıracağımız Şafiilerle de Hanbelilerle de mesela, yani bizim aramızda da biz Hanefiler olarak ittifaklı bir meseledir diyor İmam Tahavi. Peki iki secde arasındaki tekbir. Yani biz namazı kılıyoruz, rüküye gittik, rüküden kalktık, secdeye gittik. Secdede Subhan Rabbiyel Ala dedikten sonra 3 defa tekbir getirdik. Yani iki secde arasında oturduk. Size göre de diyor, yani Hanbelilere göre ve Malikilere göre ve ki burada Malikilere biraz ayrı tutabiliriz ve Şafilere göre bu iki tekbir arasında eller kaldırılmıyor. Yani yine burada da mutabıkız. Mutabık olduğumuz iki nokta oldu o zaman. Namaza başlarken eller kaldırılır. Burada mutabıkız. İki secde arasında ise eller kaldırılmaz. Burada da mutabıkız. Burada da mutabıkız. Peki sorun nerede? Sorun intikal tekbirlerinde, yani rüküye giderken ve rükûdan kalkarken yaptığımız tekbirlerde eller kaldırılır mı, kaldırılmaz mı? Burada ihtilaf halindeyiz. Peki diyor İmam Tahavi, bu intikal tekbirlerini, yani rüküye giderken ve rükûdan kalkarken aldığımız tekbirleri iftitah tekbirine mi kıyas edeceğiz? Yani ilk tekbire mi kıyas edeceğiz? Yoksa iki secde arasındaki tekbire mi kıyas edeceğiz? İmam Tahavi burada diyor ki biz diyor sizinle aramızda yine ittifaklı bir mesele var ki araştırdığımızda şunu görüyoruz ki iftitah tekbiri olmadan namaz olmaz. Bu namazın olmazsa olmazıdır. Namaza giriş yapamayız yoksa. Yani namazın hepimizin de şu anda ilk aklında belirecek olan namazın şartlarından biri nedir? Rükünlerinden biri iftitah tekbiri, yani namaza başlangıç tekbiri. Bunu yapmadan namaza girmiş olamayız. Bu namazın olmazsa olmazıdır. Peki iki secde arasındaki tekbir böyle midir? Hayır. İki secde arasındaki tekbiri terk etmek namazın bozulmasına sebep olmaz diyor İmam Tahavi. İşte iki secde arasındaki tekbir nasıl terk edilmesi, iki secde arasındaki tekbirin terk edilmesi nasıl namazı bozmazsa, rüküye giderken ve rükûdan kalkarkenki durumda da bu tekbirlerin terk edilmesinin namazı bozmayacağını gördük diyor. Böyle olunca nasıl rükû iki secde arasındaki tekbir namazı bozmuyorsa terk edildiğinde, rüküye gider ve rükûdan kalkarkenki durumda da namaz bozulmaz terk edildiği noktada. Çünkü yine rükû yaparsın. Rükû asıldır ama bu tekbiri terk ettiğinde, Allahu Ekber demediğinde mesela ve bu şekilde rüküye gitmediğinde namazın bozulmaz. Böyle olduğu zaman bu da namazın sünnetidir. İki secde arasındaki durumda namazın sünnetidir. O zaman iftitah tekbirine değil, çünkü orası vacipti, farzdı yani Hanefi mezhebinde olmazsa olmazdı. Burası bir rükün olduğu için, olmazsa olmaz olduğu için ve iki secde arasındaki durumda namazı terk edildiğinde, namazı bozmadığı için rüküye giderkenki tekbirlerde namazı bozmadığından dolayı oraya kıyas edilir diyor. Yani burada yine akli bir istidlalle neden iki secde, neden rüküye giderkenki ve rükûdan kalkarkenki intikal tekbirlerini almadığını gayet veciz bir şekilde izah ediyor İmam Tahavi.